Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Her şeyler yolundadır hayatınızda. Bu zor zamanlardan geçtiğimiz günlerde, hukuku savunmaya çalıştığımız bu günlerde diyelim. Adaleti, hukuku savunmaya çalıştığımız bu günlerde diyelim. Eylemlerin yapıldığı bu günlerde. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Ciddi bir aksilik yoktur inşallah. Bu videoyu ne olmuş çekmek için başlattım. Hatta girişini falan da yaptım. İşte arka planı yeniledim falan. Keyifli keyifli bir video çekeyim dedim ama bir başında bahsedince videonun bu olaylardan, eylemlerden vesaire bir tadım kaçtı. Böyle bir zamanda biraz galiba beklememiz lazım ya. Biraz bir sakinleşmemiz lazım. Şu anda hiçbir şey olmamış gibi gülüp eğlenmek olmaz diye düşünüyorum. İçime sinmiyor daha doğrusu. Ben şu an çeker hallederim eyvallah da. Mesela dün yayın yaptık. Ee, onu da hatırlatmasını yapayım. Aklıma gelmişken unutuyorum. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri e, Kick platformunda saat akşam yirmi bir çift sıfırda yayında oluyorum. Gelmek isterseniz, katılmak isterseniz beklerim. Çok motosiklet konuştuğumuzu söyleyemem. Günlük hayat konuşuyoruz. Fazlasıyla eğlendiğimiz yayınlar oluyor. Dünkü yayında mesela evet. Dünkü yayında da birisi sordu bana bu olaylarla alakalı düşüncelerin nedir diye. Dedim şu an onu düşünmeyelim. Şu an bir, bir iki saatinize güzellik ısmarlamaya geldim ben buraya diye. Ama hiçbir şey olmamış gibi de ne olmuş videosu çekmeyeyim dedim. Bundan sonra belki çekebilirim ama bu videoyu çekmek birazcık boynumun borcu gibi. Bir şeyler söylemek lazım çünkü. Sessiz kalınmaz, kalınmamalı. Mevzu o parti bu parti mevzuları değil. En azından benim girmek istediğim mevzular. Efendime söyleyeyim şu şöyle yapmış bu böyle yapmış mevzuları da değil. Ben genel geçer bir şey söylemek istiyorum. Dün Instagram'dan bir post paylaştım. E, yolda yürüyen bir kadına durduk yere jopla vuran bir e, polisin videosu. Bir iki bir şey yazdım falan. İnsanlar şey demiş. Polise neden hakaret ediyorsun? Şimdi polislik, doktorluk, askerlik bunlar halka güven vermekle hükümlü meslekler. Aynı şekilde keza öğretmenliği düşün. Öğretmenlik insanlara bir şeylerin güzelini, doğrusunu öğretmekle mükellef olan bir meslek. Nasıl ki senin o pamuklara sardığın çocuğunu döven, dövme hadi bir kenara dursun, o çocuklara taciz eden insana öğretmen diyemezsin. O mesleğe yakışır şeyler değil bunlar. Mesleğin bir ağırlığı var. Bu ağırlığın farkında değil insanlar. Hele hepten unutuldu bunların ağırlığı da. Öyle olmuş da böyle olmuş da işte Recep Tayyip Erdoğan da Ekrem İmamoğlu değil değil. Me- mevzu o değil. Benim anlatmak istediğim en azından mevzu o değil. Polislik, askerlik, doktorluk bunlar halka güven sağlamakla yükümlü meslekler. Yaratacağınız intiba inanılmaz bir ehemmiyet taşıyor. Eğer bu mesleklere mensupsanız. Daha evvel burada anlatmıştım. on sene kadar önce çok bir halt bilmediğim bir zaman Zincirle yolda kaldığımda yolun ortasında kar yok, bir şey yok. Zinciri çıkarmam lazım ama öyle bir yerdeyim ki Allah'ın unuttuğu bir yer. Jandarmayı aradım. Geldiler. Beş kişi falanlardı galiba. Tam böyle ve inanılmaz soğuk dışarısı. Tam kapıyı açacağım. Dışarıdan komutan kapattı kapıyı. Dedim yardım edecektim. Olur mu öyle şey ya Mesut Bey dedi. Çocuklar dedi halleder şimdi dedi. Zincirleri arabanıza koyarsın, merak etmeyin soğuk dışarısı dedi. Ve galiba benden daha düzgün konuşuyordu. Öyle söyleyeyim. Var sen düşün. Bak on sene geçmiş üzerinden. Dün gibi aklımda. O gün bugündür muazzam bir şekilde jandarmaya saygı duyarım. Anlatabildim mi ne anlatmaya çalıştığımı? Bu meslekler insan gözünde güven duygusu, hayranlık duygusu yaratması gereken meslekler. Bunlara uymuyorsanız siz o mesleğe layık değilsiniz demektir. Sen insanların binbir zorlukla aldığı motosikletin anahtarını ona sormadan laps diye üzerinden alırsan, kim olduğuna bakmaksızın, sen e, kafasına karton geçirip tat tat şaka yapmaya çalışan bir çocuğu zorbalayarak kafasındaki kartona vurup neredeyse dengesini kaçırıp e, düşmesine sebep olarak, bu okey. Sonrasında çocuk abi ne yapıyorsun ya dediği zaman sen hayırdır gibi bir tavır sergiliyorsan, sen bir taraftar grubunun otobüsüne el hareketleri yapıyorsan, sen otele sığınmış insanları, eylem yapan ve otele sığınmış insanları tehdit ediyorsan, yolda öylece yürüyen bir kadına durduk yere jopla saldırıyorsan, sen polis molis değilsin arkadaşım. Ama o ne yapmıştır? Mevzu o değil. Mevzu o değil. Mevzu birazcık diğer yanağını dönme mevzusu. Birazcığın altını çizmek istiyorum. Sulh ile uslanmayanı etmeli tektir diye bir laf var ya, kesinlikle katılıyorum. Hak edenin hakkı kötektir. Ama o hak etme mevzusu çok ince bir çizgi, muhakeme yeteneği isteyen bir çizgi ve buralarda yapılan bu yanlışlar. Ha bak bir şey daha geldi aklıma. Dün bir video gördüm ya. Polisin üssü. Kim olduğunun bir önemi yok. İster emniyet müdürü olsun, ister bir komiser, bir şey önemli değil. Üstü. Emir komuta zincirindeki üstü. Diyor ki biber gazı sıkmayın demedik mi? Ya sen emir bile alamıyorsan adam akıllı, emir komuta zinciriyle işleyen koca bir düzenin parçası olan bir polis olamazsın. Polislik böyle bir şey değil. Polis orada çevik kuvvet beklerken çocuğun birisinin Cristiano Ronaldo hareketi yapmasıyla beraber o çocuğa hiç kimseye bir zararı vesaire olmamasına rağmen su sıkmak değil. Bak su sıkma mevzusunda Toma'nın böyle kapısını tekmeleyen bir herif vardı. Çok güzel bir örnek vereceğim bak. Orantısız gücün Böyle sözlük anlamı. Toma'nın kapısını tekmeleyen bir herif vardı. Sinirlenmiş, bir şey olmuş. Toma'nın kapısını tekmeliyor. Hareket hareket yapıyor hatta, gelin hadi vesaire diye. Toma'dan öyle bir su sıkılıyor ki o adama. Ters dönüp kafasının üstüne mi düşüyor nedir artık neyse. Bu orantısız güç kullanmaktır. O adamın sana verdiği hasara bak. Senin o adama verdiğin hasara bak. Bu tam olarak orantısız güç kullanmak. Bunun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu olmazsa şayet insanlar polise saygı göstermeye, onları ciddiye almaya başlayacaktır. Polis dediğinin benim gözümde erdemli olması lazım. Büyüklük göstermesi lazım. Çünkü öyle olduğu zaman kıymetli. Böyle olduğu zaman biliyorsun ki ben başım sıkıştığı zaman sırtımı yaslayabilirim bunlara. Bunlar öyle insanlar çünkü. Bunu dedirtmesi lazım polisin. Askerin, keza doktorun. Çok duymuşsunuzdur yahu. Devlet hastanelerinde böyle hakikaten hastasını düşünen doktor vardır. Böyle birçok şeyi kontrol eder hastasıyla alakalı. O doktorlardan çok iyi doktor bu diye bahsedilir. O doktorlar önerilir. Yahu mevzu zaten bir hastalığının bir şeyinin çıkması değil ki o yapılan testlerde bir şeylerde. Mevzu o insanın kendini önemli hissetmesi, o hastanın. Bak benimle ilgileniyor. Benim iyiliğimi düşünüyor. Bunu dedirtmek insanlara. Bu da aynı şey değil mi sence? Şöyle düşün. O insanlar hakikaten polisinin kendi arkalarında olduğunu hissetse, polisin gücünü kendi sırtında hissetse, ya biz halkız, bunlar da bizim polisimiz işte. Mazlumun yanında yani diye düşünen bir halk olsa polise bir kere bile saldırma girişiminde bulunan olur mu? Olur. Heh. Buna rağmen o saldıran var ya, ona istediğini yap işte. Ondan ne sana hayır gelir, ne bana hayır gelir, ne memlekete hayır gelir. Öyle insanları geç, çürükleri geç. Şeyler de eminim olacaktır. Polis düşmanlığı yapıyorsun. Yapmıyorum. Ben polis düşmanlığı yaptığını söyleyebileceğiniz son insanlardanım yahu. Sana polisle ilgili şöyle bir anımı anlatayım mesela. Burada e, Mütareke Meydanı'nda yanlış motosiklet parkından dolayı bana bir ceza yazdı trafik polisi. Gittik görüştük. Ya dedim kusura bakmayın ben bilmiyordum buraya park edilmediğini. Her zaman park edildiğini gördüğüm için buraya park ettim vesaire. Orada bir tanıyanlar oldu. So- bunlar normal trafik polisleriydi. Sonra e, Yunuslar geldiler arkadaşları. Kalabalık da bir gün olduğu için. Abi bir kız arkadaşım var. Liseden bir kız arkadaşım. Kübra, izlerse selam olsun. Kübra ile oturuyoruz. Daha doğrusu Kübra ile oturmak için gittik oraya. Kahve içmek için gittik. Beni bir kitlediler. Sohbet ediyoruz. Ki ben de severim yani. Polis severim.
Sohbet ediyoruz. Kahve mave getirdiler bana. Bak, mütareke, <laughs> mütareke meydanını bilen bilir. Mütareke meydanının ortasında biz dört tane polis var etrafımda, trafikçiler. Sonra iki tane üç tane Yunus geldi. Hep beraber muhabbet ediyoruz. Benim elimde kahve. Arkamdaki kafede Kübra tek başına oturmuş kahve içiyor. Düşün. Hani ben severim. Bana cezayı yazan polis memurundan ben sohbetimizin sonunda şunu duydum. En sonunda dedim ki yahu dedim hakikaten iptal edemiyor muyuz bunu? Dedi ki bana eğer durumun yoksa ben ödeyeyim senin yerine. Ama iptal edemem. Bak. Hiçbir şey söylemesine gerek yok. Okey. Öyle gerekli çünkü. Hadi oralarını anlatmayayım. Biliyorum neden öyle gerektiğini de. Geç. Ya o polis bana bunu söyledi. Okey. Okey babuş. Ne yani? Ama o adam bana bu cümleyi kurdu. Bak cümlenin kıymetinin farkında mısın? Durumun yoksa ben ödeyeyim senin yerine. Ödeyip ödememesi mevzu değil. Bu söylediğime de bizimkilere hiç öyle şeyler söylemediler diyebilirsiniz. O da sizin tutumunuzla alakalı bir şey. Ben sadece göz önünde olan birisi olduğum için değil. Şöyle bir şey anlatayım mesela. Madem öyle. Madem hani ben göz önündeyim diye belki inisiyatif mi aldılar? Beni mi kayırdılar? Şöyle düşün. Yine beni tanıyan e, polis memurları. Bir tane Yunus cengaver. Bak. Az evvel polisten nasıl bahsediyordum? Şu anda nasıl bahsediyorum? İşte bunu yaptırmamaları lazım halka. O yüzden tavır tutum çok önemli. Bir trafik polisi Bursa'da Üç Fidan Parkı'nın Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'na giden bir yol. Üç Fidan Parkı'ndan. Çok karanlık bir yer orası. Ortada böyle şu kadarcık bir kaldırım var. Yolu ikiye ayırması için. Memurun biri orada durmuş. Trafik memuru. Işık yok, bir şey yok. Bana ele diyor. Dur diye. O kadar kötü bir yerde duruyor ki ve akşam vakti zar zor görüp ya şöyle oldu. Yanından geçtim. Polis miydi lan o dedim, durdum. Önümde bir arkadaşım daha vardı. O görmedi zaten. Durdum. Yahu dedim zar zor gördüm. Ee, biraz daha dedim <laughs> keşke aydınlıkta bekleseniz. Orada bir gülüştük ettik o memurla. İleride bir çevirme yapılıyormuş. Oradan bir e, Yunus polisi geldi. Ekipman falan ondaymış o. Tablet mablet bakılıyor ya biliyorsun. Geldi benimle konuş. Ben orada durdum böyle müzik dinliyorum. Ha. Kaskımdayım, interkom açık. Onları da duyuyorum tabii ama. Müzik dinliyorum. Evrak sorsunlar etsinler. Arkadaşın tabletle gelecek, işlem yapacak, onu bekliyoruz yani. Duruyorum böyle. Motorun üzerindeyim. <clears throat> Geldi. Bak bana bir şey söylemedi. Arkadaşa direkt trafik memuruna dedi ki diğeri nerede? Dedi. Diğeri dedi memur. Bu vardı bir de bunun arkadaşı var dedi. Kaskı çıkardım. Böyle gözünün içine baka baka. Bu derken dedim.
Siz kimsiniz dedim bana bu diye hitap ediyorsunuz. Ondan sonra şeye döndü olay. Hani yine bu beyefendi diyemedi o. Öyle bir kültürel seviyede değil zaten. E, bu arkadaş vardı, bir de arkadaşı vardı dedi. Sesindeki o ton bile değişti ama. Bunu niye yapıyorsun ya? Ya uyuzdur bana bir şeydir. Bursa'da ben zaten mimliyim. Çoğu e, memur beni tanır, bilir. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. İzlerlerse de buradan selam olsun. Yani ne muhabbetler yaptık canım. Benim bir tane o kanalizasyonlardan kaçtığım bir tane video vardı. Onu onu soranlar oluyor bana çevirmeye gel. Nerede ya o yol, biz de yapalım öyle diye. Belli ki uyuz olmuş, bir şey olmuş. Eyvallah da böyle bir tutum ee. Ne olursa olsun. Halkın hizmetindeki bir memur olarak halka karşı, hele ki e, kendimi ortalamanın üzerinde görüyorum. Benim gibi yaklaşan bir insana, benim gibi bir tavır içerisinde, benim gibi bir hayat görüşü içerisinde olan bir insana böyle bir tutum çok çok daha yanlış. Böyle şeyler de oluyor diyeceğim. Ama ben Bursa'da yaşadığım için mi bilmiyorum. Benim tavrım tutumumla mı alakalı bilmiyorum. Benim başıma gelen polisle alakalı galiba tek rahatsız edici olay bu az önce anlattığımdı. Onun dışında envai çeşit şekilde çevirmeye girdim. Gerek arabayla gerek motosikletle. Ki kendim bildim bileli Bursa'dayım. Neredeyse hiç kötü bir şey yaşamadım. Hep gülüştük, ettik. Bu trafikte vites nasıl atılır videosunun sonunda da bir çevirmeye denk gelmiştim. Orada polis memuruna sormuştum. Hani böyle böyle bir şey anlatıyorum, siz ne demek istersiniz diye. Uzun lafın kısası, bana polis düşmanlığı yapıyorsun diyenin alnını karışlarım yani. <laughs> Geç, o işi bir geç. Benim anlatmaya çalıştığım o değil. Benim aslında anlatmaya çalıştığım şey şu. Bu kadar net görüşümün sebebi de o. Ben iki tarafı da görmüş bir insan olarak hakikaten e, çok güzel memurlarla, çok güzel askerlerle, çok güzel doktorlarla vesaire, keza öğretmenlerle de öyle karşılaşmış. Hem de bu sosyal medya hasebiyle çok fazla saçma sapanıyla da, saçma sapanı biraz çirkin oldu. Şöyle tarif edeyim. Mesleğe yakışmayanıyla da karşılaştığım için aradaki farkı çok net görebiliyorum. O yüzden anlatma ihtiyacı doğuyor insanın içinde. Yahu rica ediyorum, zaten çok zor zamanlardan geçiyoruz. Bakın ekonomik anlamda hele çok zor zamanlardan geçiyoruz. Allah aşkına. Millet gerçekten ekmek almaya para bulamaz hale geldi. Önceden öyle bir laf vardı. İnsanların az kazandığını vesaire belirtmek için hani ekmek almaya zor para buluyor. Şu an para kazanan da çok zor buluyor. Zaten psikolojik olarak neredeyse çöktük çökeceğiz. Birbirimize bunu yapmayalım. Biraz anlayışlı olalım. Hem eylem yapanlar için söylüyorum bunu, hem memur tarafı için söylüyorum.
O şeyi falan gördüm. Polisin yüzüne asit atmış birisi. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ya bu şerefsizlik bu. Bu hakikaten böyle şey olarak böyle haka, ona hakaret olsun diye söylemiyorum. Şeref yoksunluğu bu. Haysiyetsizlik bu. Sen yarın öbür gün başın sıkıştığı zaman o polisi arayacaksın sen. Polise asit atmak nedir? Böyle terbiyesizlik olur mu? Ya biz Gezi'de karanfil atardık ya. Karanfil karanfil. Umarım tez zamanda hep beraber mutluluğa kavuşuruz. Temennim bu. Bu videoyu da şöyle bitireyim. Dünkü yayında, yayınlara gelmek isterseniz pazartesi, çarşamba ve cuma günleri dokuzda Kick'te. Dünkü yayında kurum kurulabilecek bir şeyler söyleyin diye bir soru vardı. Yayında hep beraber yayını izleyenlerle cevaplıyoruz. Envai çeşit şey söylendi. Saat, o, bu. Onca insanız. Birimizin aklına hayal demek gelmedi abi. Kurulacak bir şey söyleyin sorusuna hayal diyemez hale geldik. Hayal kuramaz hale geldik. Daha da zindan etmeyelim hayatı birbirimize. Kendinize iyi bakın.